Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zula'da video çekeceğiz. Ranklar sıfırlandı. Zula'da rekabet modunda B girdi arkadaşlar. Evet.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
%50 kitim vermiş olduğu avantajı kullandım.
Bomba bölgelerini koru.
İlk maçımız favela olarak geldi. Şuradan bir rush bombası atalım.
Zula kazandı.
<clears throat>
Bomba bölgelerini koru.
MPT alalım. Bakalım ilk maçımızı kazanabilecek miyiz?
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Aslında Fenerbahçeli değilim ama silahlarımın iki tanesine Fenerbahçe süper desen çıktı.
Rushlayacak sanırım arkadaşlarımız. Onları hemen bırakmayalım.
İki kişi. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Trip diye bir arkadaşımız var. Favela'yı gayet iyi biliyor sanırım. Oyun başı bana davet attılar. Ben de kabul ettim. O arkadaş kendi base'inde.
Zula kazandı.
Güzel bir fake attık.
Bomba bölgelerini koru.
Yine aynı yerde sanırım arkadaşımız. Evet.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Zula kazandı.
Gitmemize bile gerek kalmadı.
Devre. Roller değişiyor.
Maç şu anda 8-1. Rekabet modu 10'da bitiyor. Bilen arkadaşlarımız vardır. Bilmeyen arkadaşlarımız için söyleyeyim.
Bombayı kur ve patlat.
Güzel bir maç oluyor.
Yani bizim için güzel. Şöyle bir sis. Şuradan ikinci mermi. A site'de varmış. Görmedim. Bakalım arkadaşımız ele alabilecek mi? Evet, iyice yerinde belli ettikten sonra adamın üstüne oynamayı tercih etti. Güzel bir akıl oyunu yapmış. Bakalım etkili olabilecek mi? Maalesef olmadı.
Gladio kazandı.
Ses vermeden arkasından dolaşıp vursaydı eğer onun için daha iyi olabilirdi.
Bombayı kur ve patlat.
Şöyle sniper alalım. Arkamızdan dolaşıp gelmiş arkadaş. Çok koşturma olduğu için farkına varamadık.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Evet, önden biz çıkacağız inşallah. Güzel blok yedim arkadaşlar. Buradan adam geçti az önce, onu görmedi. Nasıl görmediler?
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
O zaman biz taarruz oynamaya devam edelim. Sniper aim'imiz soğuk şu an. 2-0-2 atalım. Yemedi.
Öldük arkadaşlar.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
İki kişi. Bomba kuruldu.
Bir arkadaş da bizim base'den geliyor.
Üç kişi. Zula kazandı. Maçı kazandın.
Böyleydi arkadaşlar. Yani hepinizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamı için beğenip like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler.